Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün yanımda Ömer ve Ahmet var.
Ben YouTuber'ım.
Evet, Ahmet de önceden video çekmiştik Ahmet'le de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hiç abonem yok.
Sakın abone olmayı unutmayın.
Ya 8 abonesi var, yalan söylüyor arkadaşlar.
Ben oyun kartalı.
Evet. Arkadaşlar ben bir şey yaparım videodan sonra, bir edit koyarım da neyse.
Videoda 3 kişiyiz.
Şimdi arkadaşlar bugün Alperen'e bütün evlerime yaptığım bir taktiği göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, şuradan bir şey yapıyorum. Arkadaşlar devam edebiliriz. Yaptım.
Birinci malzemeleri söyleyeyim. Papağan yumurtası.
Cam var.
Cam.
Tohum.
Camın rengini istediğiniz gibi yapın.
Ben normal cam aldım arkadaşlar.
Tohum. Bir adet de müzik kutusu.
Müzik kutusu muydu? Arkadaşlar ben müzik kutusu alayım hemen. Şu envanteri de boşaltacağım bir gün. Heh. Aldım. Allah, camı attım.
Dur.
Camı. Arkadaşlar hemen şuradan yeniden cam alayım.
Çok sakar bir Alperen.
<laughs> Tamam, aldım arkadaşlar.
Bir de müzik diskine lazım. Hangi müzik diski ki göstereceğim.
Müzik yazayım direkt.
Bir saniye.
Hangisi?
Şimdi bu değil.
Kedi var.
Kedi değil.
Bölge mi?
Bloklar değil.
Bölge mi?
Cıvıltı.
Ha, tamam.
Cıvıltıyı alın internetten.
Dur. Aldım arkadaşlar.
Şimdi arkan dön Alperen'cim.
<laughs> Döndüm.
Orası senin arkan mı?
<laughs> Dur.
Şimdi buraya cam koymalısınız.
Nereye?
Bak şu böyle böyle cam bir duvar.
Ama dur, bunu dışarıda yapalım. Şey bozuluyor.
Camdan bir duvar.
Dışarıda yapalım bunu.
Tamam, dışarıya.
Dışarıya yapalım çünkü yaptığım bina bozuluyor arkadaşlar.
Tabii Sakar Alperen her yeri papağanla
Papağan.
<laughs> Hayır, iki tane koydum arkadaşlar.
doldurdu. Sus! Yalancı.
Ya arkadaşlar iki tane koydum, yalan.
Yalancı Alperen abiniz.
<laughs> Ya arkadaşlar yalan söylüyor.
Camdan bir oda yap.
Oha bu evi nasıl yaptın sen?
Bina bu, ev değil. Arkadaşlar bu arada bu bina.
Arkadaşlar ben ev yapmakta kralım. Ho ho.
İkinci kral benim tabii.
Hayır sen sus. Siz kral değilsiniz.
Ben tek elmas <laughs> ev yapıyorum.
Bu da Ahmet var. Ahmet çok para gözdür. Para harcamaya bayılır.
<laughs>
Tabii. Tabii ki de para gözüyüm.
Yaptım. End portalı gibi bir şey yaptım.
Oda yap, oda.
Dur kapayım.
Alperen oda yapmayı öğreniyor.
Ya ben biliyorum zaten arkadaşlar.
Part 1.
Pardon.
Terbiyesizlik yapma, hadi devam.
<laughs> Binada o da var hatta. Yaptım.
Allah'ım sen sabır ver.
<laughs> <laughs> Öldüm ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi mi bu?
Oğlum videosu ha.
Kapatayım üstünü.
Allah videosu.
Kapat. Ama bir tane boşluk bırak.
Nereden bırakayım?
Ya istediğin yerde bırak ya.
Ya bizi de uğraştırma ya.
Burada bıraktım.
Bir tane boşluk bırak. Nerede?
Ortaya bırakayım.
Peki Alperen'cim, ortayı niye kapadın?
Yok ortayı bırakma. Yok
Hayır, daha sonra açacaktım ya.
ortayı bırakma, kendini bırak.
Ha şimdi gir içeri.
Açtım. Dur. Şu uçman.
Yuppi hapis kaldım.
Şimdi burada seni öldürmek için yap. Şaka yaptım.
<laughs>
Buraya bir müzik kutusu koyuyoruz.
Dur ben koyayım.
Didin didin din.
Sonra papağanları alıyoruz.
Kaç tane koyuyoruz?
Koy. Bir tane evcilleştir.
Evci var, evci.
Evcil oldu.
Evci.
Otur.
Otur. Otur diyorum, oturmuyor.
Otursana, otur, otur.
Oturmayı bilmiyorum.
Baga soktu hayvanı.
Otur lan.
<laughs>
Omzuna oturdu. Evet, Alper'in poposu. Bir tane daha koy.
Tövbe estağfurullah.
Bir tane daha koy. Arkadaşı olsun, çiftleşsinler. Bu da baga.
<laughs>
Tamam, o özgürlük. O özgürlük.
Aga be.
Tamam, bu da Alperen papağan öldüren bir canidir.
Allah.
<laughs> O da özgürlük.
Arkadaşlar durun ya. Evet.
Huzur.
Aa, beğenmedi. Beğenmiyor.
<laughs>
Sonunda ya.
Heh, beğendi gitti.
O da omzuna oturacak.
Dur dur. Git.
Ya.
<laughs> Nereye istek camı kapatayım en azından.
Kardeşim yeter. Kapat ya, öl.
Lan oğlum havayı papağanla doldurdun.
<laughs>
Evet, papağanları.
Baba beğenme. Heh, oturdu.
Şimdi omuz
Oturma diyeyim. Ayakta dur.
oturt. Şimdi biz bu müzik diskine ne koyuyoruz?
Cıvıtın.
Şimdi koy. Şimdi papağana bak. Papağana bak.
<laughs>
Bir tane daha evcilleşti.
Arkadaşlar papağanla çekiyor.
Bir tane daha evcilleşti.
What? Arkadaşlar sırtında iki tane var.
Evcilleştirmeye devam hadi.
Dedi sabah.
Dünyanın en saçma.
En saçma oyun Minecraft Bey. Noç abimiz papağanları sever ya hani onda.
Arkadaşlar bu.
<laughs>
<laughs>
Hadi horon tepiyorlar deyin.
Ya bu ne? Gel gel parti parti.
Da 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 da.
Gel gel parti yapak lan.
Ben de horon tepeyim.
Dın dın dın.
Neyse arkadaşlar papacıklar burada dursun.
Kaç. Parpancıklar.
Bunlar parti yapsın.
Kapat. Onlar kaçmıyor.
Niye kaçmıyorlar?
Onlar horon tepiyor.
<laughs> Arkadaşlar bu neydi? Şimdi papa böyle böyle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sen.
Ende gir bir. Ende gir.
Ya biz oyunu bitirdik ende.
Hayır. Bunlar hileyle bitirdi arkadaşlar. Ben yürekle bitirdim.
Yo ben üç üçlü mızrakla fırlattım, bitti. <laughs>
Bak onu da benden kopya çekti. Ende giriyorsun.
Yo eksi Alperen'den çek.
Hayır.
Yumrukla mı? Dur. Yumrukla mı öldüreyim Ender ejderhasını?
Evet.
Dur dur.
Ben buraya da köylü koyulmaz ya.
Ben koymadım ki. Kendisi gelmiş mi?
Dede o Alper'in köyleri intihar istiyor.
<laughs>
Dur şimdi. Buraya açık neşe vereceğim. Dur bir bakalım.
Nasıl bir neşe vereceğiz arkadaşlar?
Şimdi.
Bence hiç nesi vermeyecek, kötülük verecek. Bence şeytanlık verecek.
Aa, yatak ölümsüz.
<laughs>
Aa, yatak patlatabiliyorduk, doğru.
Bir sürü yatak koy.
Yatak, aynen.
Bir sürü.
Yatak patlat. Aa, dur dur, aklıma bir şey geldi. Durun bir dakika.
Onu nasıl yaptın? Baga bak.
Hayır, onu ben de onu biliyorum ben. Onu biliyorum ben.
Vallahi onu nasıl yaptınız?
Bak şuraya git.
Ender Dragon burada yok ki.
Aa, ejderha yumurtasını alsana. Sakın kırmaya çalışmayın.
Niye?
Ver.
Niye kıracağım?
Ben kırdım.
Kırma. Al gitti.
Kırdım, ne oldu?
O yumurta sadece bir kez geliyor.
Ne oldu? Ne oldu yani?
Yani ay, oyunu bitiremedim.
Eğer
Ya ben bitirdim. Hatta dur, gireyim mi?
Kardeşim oyunu o yumurta için oynuyorsun.
<laughs>
Allah'ım sabır ver.
Ya.
Spawn point'in bura mı?
Evet. Dur dur.
Aferin. Nether'a gittin mi?
Arkadaşlar.
Nether'a gittin mi?
Yo.
Peki nasıl evde gidiyorsun?
ya papağanlara bak, papağanlar.
Gittim işte. Arkadaşlar hemen Nether'a da gidelim.
Aa, domuz.
Ay, Nether'a gitme çalışmaları part 3 milyon.
Hemen. Hem. Obsidyen alıyoruz.
Oksijen alıyor.
Opsi.
Hemen.
Opsi arıyoruz.
Çakmak.
Tak.
Çakmak.
Aynen.
Takme arıyoruz.
Şimdi Alperen portalı
Opsidiye
<laughs> Yapacağım ben
yapamayacak.
arıyoruz.
biliyorum.
Yapamaz ki, yapamaz ki. Alperen oyunu bitiremez ki. Hırsa getiriyoruz arkadaşlar, çaktırmayın.
Çaktın, çaktın, çaktın. Çakın, çakın.
Sessizlik.
Tokat gibi çakın. <laughs>
Arkadaşlar bizim takımın kalecisi Alperen'dir. Bayağı iyidir kalecilikte.
Defans olarak da tabii ki de ben.
Ben takımın kral forvetiyim. Ay cani Alperen ya.
Johnny.
Ne yapayım, bilerek vurmuyorum, git.
Hayvan severlerin en büyük düşmanı.
<laughs> Allah.
Yani benim en büyük düşmanımsın artık. Kardeşim ya 40 şekle soktum portalı.
Vallahi da kızım.
Şimdi sonunda Alperen portala gidiyor.
Arkadaşlar böyle bir Nether portalı var, giriyoruz.
Ver bakalım.
Dur dur. Nether'da Wither oluşturabiliyor muyuz?
Vallahi.
Hayır. Nedir çünkü Wither'ların evi. Şimdi nerede? İğrenç bir yerde doğdu.
Dünyanın en kötü yeri.
Aa bir dakika. Yatak patlatarak Netherite arıyorduk.
Evet. Yatak. Alperen envanterlerini.
Nasıl yatak patlatıyorlar?
Dur bekle.
Dur dur hemen. Aa dur, ben biliyorum.
Hayır sen yapamazsın.
Ben biliyorum.
Hokus pokus patla lan.
Ben patlattım.
Şimdi Alperen. Sen bir kale bulalım. Bu ne lan?
Kale
Hangi kale?
Bu iğrenç bir robot.
gel klas. Gel gel klas uyarı kalesi var.
Bir dakika. <laughs> Ömer de şu anda tablette.
Ben çok proyum. Karışma işime.
Dur dur, yatak patlatacağım.
Bak şurada.
Abi anladım.
Bu mu? Bunu mu patlatıyoruz? <laughs>
Lavda yatak patlatmalar.
Yatak yatağı patlatıyor ya.
Alperen iğrenç bir yerde doğdun, mutlu musun?
E tamam da Nether portalını yerinde mi?
Nether'ın dibinde doğdun ya.
<laughs> Çok güzelmiş arkadaşlar. Nether'ın tamamını da ziyaret edebiliriz. Hatta Nether'da bir de skeletonları ziyaret ederiz.
Gel.
İskeletleri. Abi ne yapıyorsun kardeşim?
Gel. Ben kardeş miyim?
İğrenç.
Aha bedava mouse.
<laughs> Çılgın ya.
Evet Alperen sürekli bug'a giriyorsun.
<laughs> Karakter bak deliye döneceğim.
Arkadaşlar şimdi evim getirmiş mouse'u. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu Ahmet <laughs>
Evet peki şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an mouse'un altında <laughs> şey koyması.
Arkadaşlar Cani Alperen. <laughs>
Papağan da gelmiş.
Ne ya?
Ölmedi ki. Ölmedi.
Ölmedi.
<laughs>
Şimdi Nether'da su.
Arkadaşlar.
Nasıl olur?
Lavla suyu birleştireceğiz. Taş olacak.
Hayır.
Abi bize
Bize su kovası lazım.
Aa, boş içecek var.
Peki Alperen böyle su olur mu?
kim
Olur.
Nedir?
olsun?
Olur.
Alperen mi olur?
Olmuyor da. <laughs> Olmuyor. Ama <laughs> evet.
Böyle duman makinesi olur. Ama Ömer yapar.
Nasıl?
Bir.
Aklımı mı yapacağım?
Kazan. Kazan.
Gazan. Nasıl bir kazanıyormuş ya?
Kaz.
Nasıl kazanıyormuş? Tırnaklarıyla nasıl kazıyor arkadaşlar? Bize de anlatsın.
Maçın kazan.
<laughs> Kafana.
Su mu attı?
Aa,
Aa.
Bakın ben su makinesiyim.
su oldu içinde. İçinde su oldu.
Sonsuz kova bug'ı. Tamam su var, tamam mı? Biz eğer burada yatak patlatırsak su ne olur?
Boku. <laughs>
Patlattık.
Oyunu bug'a soktu.
<laughs>
Papağanı öldürdü.
Hayır baba öyle.
Şaka şaka böyle yapılmıyor.
Arkadaşlar şu an Alper'in kafasında bir tane mouse geziyor.
Yok ha yosun.
Onda da bilgisayar oynuyor.
Yosun.
Yok gri bir yosundu.
<laughs>
Gri. Gri. Yok yosun.
Yosun.
Aa, mercan mercan. Arkadaşlar kelime karıştırması.
Mercan. Dur dur.
Ha bak bu mercan. Sen dur mercan.
Bu gece de mevcut.
Ölü yangın mercanı.
Oğlum o değil. Bekle dur bir.
Boynuz mercan.
Bir bundan alıyorsun.
Boynuz ayı boynuzu.
Bir tane bundan alıyorsun.
Ya bir dakika bir durun da.
Aha, oğlum sen ne oluyor?
Beyin mercanı. Bundan da al. Bilerek al.
Bir dakika Ömer bir.
Aa oraya Mert mi yazıyorsunuz oğlum?
Ömer bir dakika bir durur musun?
Oraya Mert mi yazıyorsunuz?
Ömer bir durur musun?
Tamam şimdi bak.
Ömer bir durun.
Kurudu. Bak kurudu. Bak. Ama bak kurumadı. Bekle su kovası lazım.
Kuk ovası lazım. Bir dakika ya.
Su.
Oo.
S su kova.
SS2 Toda.
SC Ghidorah. Void Ghidorah olsa neyse.
Bu gidiyor.
Koyulmuyor ki.
Oğlum kandırmışlar beni. Ben bunu TikTok'ta gördüm.
Ya bu kazık ya.
Oha! Çakıldı.
Oha.
Bekle, su koymak istiyorum.
Bir sunu. Oo, bir sunu içine.
Lavın üstüne.
İntihar.
Lavın üstüne koysana.
Aa, evet.
Ama Ömer kazıklanmaz. Çünkü benim bir taktiğim daha var. Uç. Uç Ömer uç. Yok, o tarafa uçmayacaksın.
Uçacaksın.
Şimdi bak buraya kazanı koy. Kazan.
Kazan. Nasıl?
Kazan kazan kazma kazma.
Arkadaşlar Ahmet çok saçmalıyor. Biz burada Ömer'le ciddiyiz ama Ahmet saçmalayıcı.
Susun.
Benim adım zaten saçmalama.
Y boş. Doğukan Adal'dan çaldık.
Doğu Kanada.
Ana açısı da oldu.
Adal yalan söylemez. Ben bunu Adal'dan gördüm. Şaka şaka Berk Muhammed.
Ya abicim bu ne taslar diski.
Hayır onlar taş mı?
Çakıl.
Onlar taş mı ya? Çakıl onlar.
TNT.
Tent.
Aha burayı soyacağız. Baskın gibi soyacağız.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet çılgın. Ahmet'i dinlemeyin.
O bir deli.
Aynen Ahmet'i dinle.
Aslında deli benim ama neyse.
Gel gel burayı soyuyoruz.
Ahmet'i dinle.
Soyuyoruz burayı.
Ve su geliyor.
Su
Patlatıyoruz.
Tan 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 tan.
partisi.
Kazık.
De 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 de.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet çılgın. Aa bir dakika, bizim acamın üstünde sanki su var.
İntihar.
Ölmüyoruz.
Beklesene bir. Şimdi piglinlerle takas yapmak.
Potman. Aa, Pigman.
Domuz adam Allah'ım.
Pigman mi yoksa Patman mı?
Ya Allah'ım Pac-Man.
Pig.
<laughs> Dur.
Pokemon domuz.
<laughs>
Dur dur.
O kelimeyi yazmak istemiyordum.
<laughs> Dur dur.
Pokemon ya.
Şöyle yazıyoruz. Burada zombi köylü var.
Pokemon yaz, Pokemon. Ha, Pokemon yaz.
Hayır.
Zombi domuz. Aha zombi domuz.
O da değil. O domuz.
O ay domuzu.
Zombi domuz.
Ay domuzu ayı.
Arkadaşlar şu o DK ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ne işe yarıyor?
Odık.
Alperen Bey gösterelim.
Aklıma mı yarıyor?
Pigman yazıyoruz.
Pigman mi?
Şaka domuz.
Yok. Pıtman pıt.
Aha, aynı şey.
Aa geldi zombi.
Adam yazıyoruz.
<laughs>
Çocuk adam tam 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 tam.
Ama delirdi.
D harfi yazıyoruz.
D yazdırıyoruz B yerine.
Damazan.
Bu ne? Reddit.
Damazanı damazanı damazan.
Bekle, bu ne? O, bu O, D, K. O, D.
Oduk al oduk. Oduk efsanevi.
Pigman, Pigman.
Portakal orada kal. <laughs>
Portakal.
Pigman, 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 Pigman.
Salata saçmalama.
Doğadan Pigman.
Pigman. Sensin Pigman. Pigman oğlu Pigmanlar.
Pigman.
Yok pot. Yok potman potman.
Seni seçtim Pigman.
Yok potman potman. Patman.
Arkadaşlar ben bunu yapsın, videoyu sonlandıralım ya da dur bir hemen.
Cadı. Ha bu dur buldum
Yok.
Aa buldu.
buldum.
Hayvan.
Ama Alperen Bey çıktığı için tekrar arıyorum.
Bulmuştun.
Oha hayvan yazıyor. Hayvan adı.
<laughs>
Endermite, what, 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 what,
Oğlum bir ODK'yi koy ya.
Oralardaydı.
Vallahi meraktan patlayacağım.
Magma küpüm var ya.
ODK'yi koy oğlum. Vallahi ODK'yi koy.
Evet delirdi arkadaşlar.
Ha bunda yok.
Tıpı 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 tıpı.
Fınsıntı, hındı mındı, hındı mındı.
Fıtı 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 fıtı.
Hindi mindi kulağıma bindi.
<laughs>
O da içine girdi. Boğulmuş kabuk. Zombi domuz değil.
Aa domuz o domuz.
Zombi, örümcek, balçık, avarı, Allah'ın cezası. İskelet, gümüş balık, Enderman, Creeper,
Alperen bir de bu videoyu sileceğim mi?
Yok yok.
tilki, panda.
Ama dünyanın en komik videosu oldu.
Buraları kesmen lazım Alperen.
Yok.
Saman mı? Tam ateşli yerde samanı koyar.
Köpek balık, zombi. Sessizlik.
Evet arkadaşlar siz olun.
Aa, bakın Ahmet'in yumurtası.
<laughs> Ne diyor köylü?
Esnek.
Ne diyordu?
Eşek diyordu oğlum. Ya böyle devam ederse ben olacağım o.
<laughs>
<laughs>
Of ya yazacağız sonunda ya.
Bence de of ya.
Domuz.
Domuz oldu domuz.
Abi dur. Bu olmasın?
Hayır bekle. Ha Pigman.
Allah. <laughs> Burada İngilizce yazmıyor.
Man.
Burada Türkçe yazıyor.
Oğlum Türk'te de çok bir işe yarar.
Man. Adam.
Manyak.
Çocuk adam. <laughs>
<laughs> Manyak. Manyak yazıyormuş bir de ben.
Nedir? Nedir? Yok neyder?
Ne? Ne?
Ne?
Ne de domuz mu koyacağım?
Oğlum benim bunu yanlış.
Ne de domuz mu bu?
Evet. Aa Nether'a domuz koyalım.
<laughs>
Hayır katman kayası arkadaşlar.
Abi oradaki koy.
Şimdi bunu koyacağız.
Dünyanın en
Alperen ama ne yapmış? Ayarlar.
Ay Allah. Kötü.
Çok kolay yapmış.
Dünyanın en zoru yapmış.
Zor yapacağım koyacak. Allah'ım.
Allah'ın deriz.
Nether'da olmuyor bu. İntihar.
Hayır ölmüyoruz.
Hayır ölmedim ya.
Durun bir dakika.
Şimdi dünyaya gitti.
Dünyada olsun.
Ha buldum buldum.
<laughs> İşte bunlar değil mi?
Buldum buldum. Blaze. Git Blaze'e Bibi koy.
Hayır o gaz gaz.
Yok bu değildi.
O domuz adam, zombi domuz adam.
Başka bir domuz.
O zombi domuz adamsa domuz adam da olmalı ama yok işte. <laughs> Senin ne biçim? Ha! Şimdi bakacağız. Çünkü zorluk kolaydı.
Azokma.
Doğum.
Yine aynısı.
Allah'ım yarabbim, speedrun yapmak bile daha kolay.
Evet ya, Spiderman. <laughs>
<laughs>
Ahmetciğim. Git bizi gerçek dünya. Aha buldum.
Blaze mi?
Evet buldum. Mal.
Blaze değil, bu kalede yaşayan bir kişilik. Blaze.
Az. <laughs> Bu kozmetik benim gidebileceğini ve siktir git.
<laughs> Ya arkadaşlar küfür etmeyin, ayıp.
Ben bunu yapmak istiyordum ha.
Ya bu muydu?
Aklımı mı? <laughs> Bir dakika durun. Durun.
Hayır oğlum durun şuradalar.
Ya videoyu kapatacağım hadi.
Bak Blaze Spawner şurada.
Blaze spawner.
Abi oradaki koy ya.
Gerçek dünyaya gidin. Onu bulacağım ve gerçek dünyaya gideceğim. Yoksa yok.
Ya hayır, video uzun oluyor. Hadi video sonlandıralım.
Tamam tamam ya. Alperen Bey.
Hadi ya.
Yanlış bastım.
Hadi videoya siktir git diyelim de.
<laughs> Ya tövbe.
Bu saniyeleri sansür koy.
Dur, videodayız ya.
İnsan koy.
Bekle.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
Bir video bitmedi arkadaşlar.
Çocuk adam.
Video bitmedi.
Görüşürüz, hoşçakalın ve
Hayır, bay bay değil.
Çocuk adam. Çocuk adam.
Patlatacağız o patlıyor.
Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam.
dur.
Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam.
Bir saniye, ha yanlış yaptık, durun. Üçün.
Abicim çocuk adam.
Arkadaşlar biz videodan sonra yaparız. Görüşürüz, hoşçakalın ve bye.
Çocuk adam.